Arkadaşlar selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Akşamki e, oynayacak, oynamış olup tutacak bahislerimiz bunlar arkadaşlar. Biri sekizde başlıyor. Şöyle gösterebilirim. Ekran fotoğrafı alabilirsiniz. E, üç dört tane kombin yaptım. E, ikinci bu arkadaşlar, bunu da değerlendirebilirsiniz ya da aralarından kombin çıkartabilirsiniz. İkinci kombinimiz bu. Üçüncü kombin olarak böyle düşündüm. İsteyenler tercih edebilir, isteyenler ise tercih etmeyebilir arkadaşlar. Diğer kombin ise Şampiyonlar Ligi maçlarından seçtim. Tekrardan e, bunu da böyle göstermek istedim. Fazla videoyu uzat, uzatmayacağım. Çünkü fazla zamanım yok. Şöyle bir daha göstereyim. Şöyle bir daha göstereyim. Son olarak böyle göstereyim. Şimdilik hoşça kalın. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.